Şöyle da da da. Ben videoyu alacağım.
Video mu alıyorsun? Evet. Epoksi. Mermer efektli epoksi. Ta adam İzmir'den gelmiş. Harikadan bir tık fazla yapmış. Çok da hesaplı yapmış. Bakın bu banka üzerinde yapmış, değil mi? Evet.
Ve mimarı burada. Teşekkür ederim Ümit Hocam.
Evet.
Harika olmuş.
Elime sağlık. Evet.
Ve güzel eşi Hatice'm. Yıktınız mutfağı başım ama güzel bir şey çıkardınız.
Arkadaşlar, ee,
Şu perde değişecek tabii ki.